Merhaba arkadaşlar, Ceylin Akçalı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere karşındaki insanın ilişkinden asla vazgeçmemesi için nasıl davranmalısın, ona karşı nasıl bir ilişki yaşatmalısın bundan bahsedeceğim. Yani duygusal olarak öyle bir bağlaman lazım ki kendine bir daha senden sonrasında herhangi bir insana düşünmesin ve senden bir başkasıyla olabileceğine ihtimal vermemesi için bu videoda dediklerimi uygulamanız oldukça önemli. Karşınızdaki insana mükemmel ilişkiyi yaşattığınızda onun sizden başka gözü hiçbir şeyi görmeyecektir ve bunu yapabilen insanlar var. Bu videoda dediklerimi de takip ederseniz evet siz de bunu gerçekleştirebilirsiniz ve sizin ayrılığınızı komple engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok uzatmadan siz de abone olduysanız hemen videoya geçelim. Bir kadın ya da bir erkek öncelikle bir ilişkide şunu ister: beni olduğum gibi seçimlerimle, yaptıklarımla seviyor mu? Yani hani sen onu olduğu gibi kabul etmen lazım. Senden öncesinde kurduğu hayal, mesela diyelim ki işte bir enstrüman çalmak istiyor ve ona gitmek istiyor. İzin vermen lazım. Onu daraltmaman lazım. Her gittiğinde arayıp neredesin, işte niye eve geç kaldın gibi gibi böyle darlamalar yaşatmaman lazım. Onun yanında olduğunu ona hissettirmen gerekiyor ki bu birinci kuralımız. Her daim onu olduğu gibi sev ve yanında ol. Yani duygusal açıdan ve manevi açıdan sana karşı bağlılığını artıracak olan bir durumdur. Mesela der ki kadın, ben çok sabırsız bir insanım ama o beni bir şekilde absorbe ediyor. Yani beni tutabiliyor, bana ayak uydurabiliyor. Bunu görmesi lazım. Onun karakterini iyice anlaman lazım ve ona birazcık daha uyum sağlaman gerekiyor. Karşındaki insan da zaten sana uyum sağlamalı ama daha çok bu ilişkiyi yöneten kişi sen isen senin daha çok uyum sağlaman oldukça önemli. Tabii ki sen de kendi sınırını çekeceksin ve sen de olduğun gibi ona yaklaşım göstereceksin. Fakat ortadaki ayarlamalarda çözüm noktasında sen daha çok devreye girmek zorundasın ki böylelikle karşındaki insanı daha çok kendine bağlayabilirsin. Yani mesela o biraz isyankar olabilir. Senin bazı hareketlerinden hoşlanmıyor olabilir. Yine onun sevdiği şeyleri de ufak ufak yapıp aynı zamanda kendin bildiğin şeyleri de ufak ufak yapabilirsin. Ya da ondan yana böyle rahatsız olduğun bir mevzu var ise, onun bir tavrı ya da yaptığı bir şeyden yana bir durumun varsa bunu karşına alıp düzgün bir şekilde konuşman lazım. Buna rağmen devamlı olarak aynı şeyi yapıyorsa ya senin o, onun o yaptığı şeye uyum sağlayıp tamam diyebilmen lazım ya da net bir tavır sergileyerek kendini geri çekmen lazım. Bakalım sana mı daha çok yakın hissediyor yoksa o olaydan vazgeçemiyor mu? Kendinle alakalı test etmen gereken noktalar olabilir bu şekilde ve sonrasında birbirinize karşı uyumunuzu zaman geçtikçe daha iyi yakalayabilirsiniz. Yani karşındaki insan senin yanında çok özgür hissetmeli. Kendini kendi olduğu gibi sevilebileceği bir ortamda bulunduğunu hissetmeli. Kendi benliğiyle neyini anlatırsan anlatsın, sana ne detayını anlatırsan anlatsın her daim onun yanında olabileceğini hissetmeli. Sevgini, ilgini hissetmesi lazım. Yani zaten ikinci olayımız bu. Sevgini ona göstermeyi başar. Bazı insanlar var ki Ee, hani seviyor ama sevgisini gösteremiyor. Bunu sözleriyle, davranışlarıyla gösteremiyor ve karşısındaki insan bunu anlayamayabiliyor. Diyor ki hani bana çok sevgisini hissettirmedi ki, ilgisini hissettirmedi, beni merak etmedi falan gibi böyle düşüncelere sahip olabiliyor. Onu merak ediyor olman, onun hakkında endişeleniyor olman ya da işte gün içerisinde neler yaptığını sorgulaman gibi gibi, işte karşısına çıkmak için ara ara yüz yüze gelmek için çabaların gibi durumlar, onunla ilgilenmen, ilgiyi derecesinde ayarında tutarak ilerlemen oldukça önemli. Ve bazı insanlar yani bir kere bile doğru düzgün sevdiğini söylemedi. Sürekli böyle işte bakışlarıyla, tavırlarıyla yapmaya çalışıyor ama ağzından bir söz alamıyorum, ağzından bir iltifat alamıyorum diyen insanlar var. Yani karşınızdaki insana iltifat etmekten vazgeçmeyin. Çünkü eğer ki sizi seviyorsa sizden güzel bir cümle duymak onu çok mutlu edecektir. Dışarıdaki diğer insanların iltifatlarına maruz kalmaktansa senin güzel düşüncelerine, güzel iltifatlarını ister. Çünkü buna ihtiyacı var insanların. Nasıl ki senin sen çok yakışıklı olmuşsun bugün gibi böyle tatlı sözlere ihtiyacın varsa ya da çok güzel olmuşsun gibi sözlere ihtiyacın varsa aynı şekilde onun da ihtiyacı var. Bu ihtiyaçları karşılıklı olarak karşılamanız gerekmektedir arkadaşlar. Üçüncü meselemiz de anlayış. Yani karşında seninle alakalı bazı sıkıntıları olduğunu söylüyorsa ya da normal hayatıyla alakalı sıkıntılarından bahsediyorsa, ailesel durumlarından bahsediyorsa ona karşı anlayışlı giderek onunla sadece sevgili olduğunu değil aynı zamanda dost olduğunu da belirten tavırlar sergilemen lazım. Yani hani sen onun hem en yakın arkadaşı olacaksın hem en iyi sevgilisi olacaksın. Sana bir şey anlatmaktan asla çekinmemeli. Her şeyini sana rahatlıkla anlatabilmeli. Ama bana bunu bunu anlattı, nasıl bunu anlatır gibi böyle saçma sapan gerilimlere girmene gerek yok. Yani hani e, karşındaki insan şunu düşünürse ben bunu anlatırsam bana çok büyük yükselecek derse eğer sana yalan söyler. Yalan söylemeye başlar. Ya da senden saklar sırrını ya da böyle sinirlendiği ya da öfkelendiği ya da üzüldüğü bir şeyi senden saklar ve sen hiç bilmezsin. O gider arkadaşlarına anlatır, sana anlatamaz. Yani ona özgürlük alanı tanımamış olursun. O yüzden anlayış noktası çok önemli. Sen ona sendeki her şeyi anlatabilecekken o da sana ondaki her şeyi anlatabilecek bir halde olmalı ve birbirinize bu konuda alan tanımalısınız. Her daim kim giderse gitsin, kim onun hayatından yok olursa yok olsun, sen onun hem en yakın arkadaşı hem sevgilisi olduğun için asla ondan kopmanı istemeyecektir ve sana daha çok sıkı sıkıya bağlanacaktır. Sana her şeyi rahat rahat anlatabiliyorsa bu oldukça önemli bir mevzu. Çok daha bağlandığına işarettir. Dördüncü olayımız da ona yaşayamayacağı bir aşk hikayesi yaşat. Sosyal medyada biliyorsunuz ki insanlar sürekli işte ilişkilerine dair bir şeyler paylaşıyorlar. Böyle güzel güzel videolar paylaşıyorlar. Birçok kadın o videoları izliyor ve onlardan etkileniyor. Aynı zamanda birçok erkek de bunlardan etkileniyor. Hatta sosyal medyanın bu konuda bir avantajı olmaya başladı. İnsanlar artık aileleriyle daha çok bir şeyler paylaşabiliyor. Sevgilileriyle daha çok bir şeyler paylaşabiliyor ve birbirlerine birazcık nispet yaparcasına hareketlerde bulunabiliyorlar ve oradaki videoları çekmeye alışırken belki dışarıdaki hayatta öyle değiller ama o videoları çekmeye alışıp bilinçaltlarını kodluyorlar. Yani iyiye doğru kodluyorlar ve bir süre sonrasında video çekip aynı zamanda dışarıdaki hallerinde de hareketlerinde de aynı değişimler söz konusu olabiliyor. Yani insanlar belki seninle yaşadığın ilişkinin aynısını yaşıyor ama video çekmeye başlıyor. Çektikçe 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 bilinçaltlarına iyi kodladıklarından dolayı artık ilişkilerini güzelleştirebiliyorlar da aynı zamanda birbirlerine bağları da artabiliyor. Seninle bir şeyler paylaşmak istiyorsa sosyal medyada buna paylaşmalısın. Yani seninle olan sevgisini göstermek istiyor. Seni paylaşmak istiyor. Bu güzel bir şey. Ama sen yok ona yok, buna yok, şuna yok dersen zaten hani onun o hevesini kırarsın ve hevesi kırılınca bu sefer o olmasını istemez. Bir süre sonrasında sen dersin paylaşalım diye, o istemez. Çünkü onun bütün hevesini kırmışsındır. O da çünkü insanlara karşı ben de mutlu bir ilişkideyim, iyi bir ilişkideyim diye göstermek de istiyor. Kimse ilişkisini saklamak istemez. Ve sen ona müsaade etmiyorsan o bu durumun sıkıntısını, stresini yaşayacaktır. Aynı zamanda her insan ilişkisini çok güzel yaşamak ister. Yani hani o videolarda gördüğünden daha güzel yaşamak ister hatta. Der ki ya ben öyle videolar çekmiyorum, biz öyle şeyler yapmıyoruz ama biz çok iyi anlaşıyoruz. Beni çok iyi anlıyor, dinliyor. Her zaman yanımda, her daim işte güvendiğini hissediyorum. Bana doya doya böyle bir korumacılık hissiyatı büründürdüğünün farkındayım gibi gibi şeyler söyleyebilmeli arkandan. O yüzden bunu hissettirmelisin. Bazen insanlar sadece sözlerle değil, davranışlarla daha çok tetiklenir. Davranışına bakar, sözüne bakar, ikisini eşleştirir. Eğer ki ikisi de birse, doğru tekse onun için, o zaman evet senin söylediğin şeyler ona daha doğru gelir. Ama senin sözlerinde ben çok seviyorum ediyorum ama davranışlarında hiç seviyormuş gibi hareketler yok, saçma sapan hareketlerin var, yine bildiğini okuyorsun gibi hareketlerin varsa seni seviyor olarak kabul etmez. Yani sözlerinle davranışlarını birleştirdiğinde olumsuz olanı tercih eder. Yani senin hem sözlerin hem davranışların ikisi birbirini tutmak zorundadır. İnsanlara karşı kendi ilişkisi hakkında hava atmak ister. Sosyal medyada gördüğü o ilişkilerden daha güzel olduğunu savunmak ister. O yüzden onunla yaşayacağın her anın tadını çıkar. Yani diğer mevzumuza geliyorum. Yani diğer aşamamıza. Şimdinin tadını çıkar. Yani şu an onunla yan yanasın, el elesin. Bunun tadını çıkar. İlla farklı farklı beklentilere girmene gerek yok. Ya şu da yanımızda olsaydı, işte aracımız da burada olsaydı, yok o da böyle olsaydı, böyle olsaydı. Ya tadını çıkarsana o an sevgilin yanında. Güzel bir yerdesiniz. Tadını çıkarsana. Niye sürekli kafanda başka şeyler dönüyor? Neden o da olsa bu da olsa şu da, ya param olsaydı da böyle olsaydı. Yok işte arabam olsaydı böyle olsaydı. Ya gerek yok. Zaten kız yanında, zaten erkek yanında. Ne gerek var böyle şeylere? Kızlar da ya işte keşke şunu alsaydım onu alsaydım, aklı başka bir yerde. Böyle ufaktan şımarıklıklar ama aklın başka yerde olduğu için sevgilin o anın tadını çıkartamıyor ve mutlu olamıyor. Yani mükemmel ilişkiyi yaşatmıyorsun.
O yüzden nerede, hangi koşulda, nasıl olursanız olun, belki yağmurun altında kaldınız, sırılsıklam oldunuz, belki işte o an saçma sapan yanlış bir otobüse bindiniz falan. Ya o anın tadını çıkar. Yanlışlıklar olsa da, olumsuzluklar, negatiflikler olsa da gülün, geçin birbirinize ve o anı yaşayın. Çünkü yani hayat olumsuzluklarla, negatifliklerle zaten dolu. Ve bundan ne kadar keyif alabilirsin aslında, bunu nasıl keyfe çevirebilirsin, bunu öğrenmen lazım. Sürekli bir sıkıntıya kendini kitleyip sürekli o sıkıntıya böyle odaklanıp yani hayatını zehir etmene ya da ilişkini zehir etmene gerek yok. Karşındaki insan bunu çünkü zehir etmek olarak algılar. Çünkü bir noktadan sonra bunalır, sürekli aynı şeylerden şikayetleniyorsun, sürekli aynı şeyleri söylüyorsun. Artık sıkılır, bunalır yani der ki sana neden biz şu anı yaşamıyoruz, biz niye bu muhabbeti konuşuyoruz? Bıktım, hani bıktım, bu bıktım demektir artık yani. O yüzden ona güzel ilişki yaşatmak için anı yaşamak çok önemli. Ve ona asla başka insanda bulamayacağı o sevgiyi, ilgiyi yaşat. Çünkü şuna inanması lazım. Bu, bunun netliği kafasında oturmuş olması lazım. Beni ondan başka kimse bu kadar sevemez. Ondan başka kimse bu kadar arkamda duramaz. Kimse ondan daha çok beni koruyamaz. O benim hem dostum, hem sevgilim, hem ailem, her şeyim. Şimdi bunları söyleyebilmesi için bir insanın senin davranışlarının, hareketlerinin sadece kendini düşünürcesine değil, ilişkiyi düşünürcesine değil, onu düşünürcesine olması lazım. Yani bireysel kararlardan uzaklaşman lazım. Ben bunu biliyorum, ben bunu yapacağım, edeceğim, gideceğim, yapacağım. E Hayır bak şimdi bir şey yapacaksan edeceksen önce karşındaki insana ben böyle böyle bir plan yaparız diye düşündüm. Sen ne düşünüyorsun? Yani ben düşündüm, senin fikrin nedir? Karşındaki insana saygı, yani hani ona soruyorsun. O yok istemiyorum falan. E tamam o zaman şunu yapalım ya da sen fikir ver, ne yapalım? Hani böyle karşılıklı iletişim. Sadece benim bildiğim, sadece benim doğrum, benim istediğim şeyle olacak bir şey değil ilişki. Çünkü böyle bireysel aldığınız kararlarda ya da tek kişilik düşündüğünüz kararlar ilişkiyi ciddi anlamda sıkıntılara sürükler. Bir süre sonra karşındaki insan bundan bunalır ve der ki benim dediğim niye olmuyor? Neden benim dediğim olmuyor? Ve bu bunaltır ve ona mükemmel ilişkiyi yaşatıyor olmazsın. O yüzden senin dediğin de olacak, onun dediği de olacak. Senin dediğin de olacak, onun dediği de olacak. Bunları dengede tutmak zorundasın. Tutamazsan, denge bozulursa ilişkiniz ayrılığa gider. Çünkü karşındaki insan bunalır ve sürekli olarak onu darlaman hissiyatına bürünür ve özgürlüğünün kısıtlandığını düşünür ve senden uzaklaşmanın ona özgürlük getireceğini düşünür ve bu çok kötü bir his bir insan olarak. Çünkü kolaylıkla senden vazgeçebiliyor halde oluyor böyle olursa.
O yüzden mükemmel ilişki aslında uyum sağlamaya çalıştığımız, fedakarlıklar yaptığımız, karşımızdaki insanı anlamaya çalıştığımız ve onunla çok güzel romantik, güzel anılar yaşadığımız zamanlar. Olabildiğince ilişkideki problemleri en aza indirgeyip, kavgaları en kısa zamana indirip bir an önce kavgayı çözümlemek yönünde ilerlemek. Karşındaki insan hala kavga etmeye çalışıyorsa temas kurarak, sarılarak ya da işte bir şekilde gülümseyerek ya da birazcık dalgaya vurarak ufaktan böyle. Hani yine böyle güzel sözlerle bu kavgayı sonlandırmakla devam eder. Kavgayı ne kadar uzatırsanız ilişkiniz o kadar yıpranır. Kavgalar hep kısa olacak. Aynı zamanda tartışmalarda da karşındaki insanı dinlemen lazım. Yok benim sinirim yükseldi de ben karşımda onu dinleyemedim de falan filan yok yani. Karşındaki insanı dinleyeceksin. Sen de kendini dinlettireceksin. O da sana bir şeyler söyleyecek. Sen de dinleyeceksin. Bunlar karşılıklı olacak. Dengeyi bozmadan. İlgiyi göstermeyi asla bırakmayacaksın. Karşındaki insanın da seninle ilgilenmesini istiyorsan ufak ufak senin de ilgilenmen lazım ki ona aslında bir şeyleri öğretmek istiyorsan, zamanla aşılansın istiyorsan sen de ona bir şeyler vermen lazım ki o da anlasın, bunu görsün, etsin. Bazı insanlar geç öğreniyor. Geç öğrendiği için belki sen yıpranıyorsun ama ona bunu öğretmenin yolunu bulman lazım. Eğer bununla alakalı ya da genel olarak ilişkinizle alakalı problemleriniz varsa benden özel ilişki yaşam koçluğu alabilirsiniz. Aşağıda açıklamada yazıyor, kafileri nokta com'dan randevu oluşturmanız mümkün. Asistanımız ilgilenecek randevu takvimiyle ve e, zaten çok yoğun geçtiği için çok aşırı video çekemiyorum bazı zamanlarda. O, fark ettiyseniz son aylarda çok az video çekebildim. Çünkü ilişki koçluğu çok yoğun geçiyor. O yüzden vakit kalmıyor bana video çekmeye. Ee, ilerleyen zamanlarda da vakit ayırmayı bayağı düşünüyorum. Yani ayırmaya çalışıyorum. Dolu dolu geçiyor günüm. Ee, ve sizin bana bu konuda teşvik olmanız, yorumlarınızla, abone olmanızla ve kanalıma katıl butonundan desteklerinizle yardımcı olmanız bana teşvik oluyor ve ben de daha çok video çekesim geliyor. O yüzden e, benden seans alamayanlara da buradan yardımcı olmuş olurum genel hatlarıyla. Bir insana filmlerdeki gibi aşk yaşatırsan, yani filmlerdeki kadar romantik, eğlenceli, çocuksu, güzel, her yanıyla güzel, insan yüzü gülümseten ve e, elinden geldiğince anlamaya çalışan e, ve dışarıda ne kadar tamam erkeksin falan belki ama hani onun yanında daha kibar, ona daha e, anlayışlı şekilde ilerlemen lazım. Yani evde olduğun halinle dışarıda olduğun halin aynı olmayabilir. Zaten çoğu evde de öyledir yani. Kadının sözü bir tık daha böyle şey olabilir, geçebilir. E, erkek e, biraz da bu konuda anlayışlı olmalı. Çünkü ev aslında hani yuvayı dişi kuş kurar muhabbeti var ya, bu böyle ama gerçekten. Çünkü e, her ne kadar erkekler başına dik gitse de kadınlar da onu yönetmesini becerebiliyorlar. Eğer yönetebilirlerse biraz ufaktan ilişkiler konusunda özellikle hayatlarını güzelleştirebiliyorlar. Bu yönetmek kötü anlamda değil, iyi anlamda. Erkek başka yönden ilişkiyi yönetir, hayatı yönetir. Kadın başka yönden yönetir. Erkek daha çok koruma, savunma, Veya e, hayatı idame ettirme yönünden ilişkide bir yöneticilik tavrı vardır. Kadın ise kontrol mekanizmasıdır daha çok. Yani böyle kontrol, analiz, hani ne, nerede, nasıl yapılacak gibi böyle şeyleri düşünen, detaycı düşünen e, bir yönetici görevindedir. O yüzden e, bunların dengesinden şaşılmamalı, abartıya kaçılmamalı hiçbir mevzu konusunda. Ve dediğim gibi filmlerdeki kadar güzel, böyle güzel filmler izleyin, hatta romantik filmler izleyin, insanların yaklaşımlarını izleyin birbirlerine. Öyle hikayeler yaşatırsanız karşınızdaki insana asla bu ilişkiden vazgeçmeyecektir. Asla seni yarı yolda bırakmayacaktır. Eğer ki ayrılsanız bile sana tekrar geri dönecektir. Çünkü senden başka hiçbir yerde böyle güzel bir mutluluğu, böyle güzel bir değeri yaşamayacağını bilecektir, fark edecektir. Bunu abartılı yaptığında yine e, şaşkınlığa uğrayabilirsin. Çünkü abartılı yaptığında karşındaki insan bunalabilir. O yüzden dengesinde ilerlemen gerekiyor. Abartıya kaçmadan bunu yaşatman gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoları da şuradan izleyebilirsiniz. Bay bay.